Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Megahack indirdik bedavada. Ama şimdiden çok iyiydi. Vallahi bu çok güzeldi. Megahack indirmekte. Ama gördüğünüz gibi ücretsiz Megahack indireceğiz. Apple Store'u indirmemize gerek yok. Para ödememize gerek yok. Her neyse öyle başlayalım. 3, 2, 1, geç. İlk önce şuradan çıkalım. Chrome'a tıklıyoruz. Ve oradan Megahack LOL diye aratıyoruz. Megahack ve 9'u indir diyoruz. Dosyada çıkan siteye bakıyoruz. Burada iki kez tıklıyoruz. Ve yine de çalıştır diyorsunuz. Çalıştırdık sonra Detect Geometry Dash diye bir şey vardır. Onu tıklıyoruz. Tıklandıktan sonra install diyoruz işte arkadaşlar. Görün. Bu kadar beklemek istemiyorum ama install dedikten sonra başarılı olduktan sonra Geometry Dash'i açın. Steam açayım. Gördüğünüz gibi bu kadar. Bu video bu kadardır. 500 aboneye özeldir. Bay bay.